Hepinize selamlar dostlar. Ben Berk. Bugün sizlerle birlikte 100.000 liralık kasamızla Gates of Olympus 1000'e geldik. Şöyle ondan startı verelim. Haydi bakalım, şansımız bol olsun. Bu arada arkadaşlar, geceleri saat 12.30-1 gibi canlı yayınlarımız olmaya devam ediyor. Bu canlı yayınlarımızda nakit çekilişler ve free spinler vermeye de devam ediyorum. Her yayın en az 15-20 bin TL nakit olarak dağıtım sağlıyorum. Ayrıyetten de 1000-1500 kişi arası free spinler dağıtıyorum. Tabii ki kaçırmamak adına da kesinlikle kanalımıza abone olup bildirimlerin sesini açmayı unutmayın. Diğer türlü kaçırırsınız. Buradan bunun bilgisini de sizlere vermiş olayım. Kanka 8 spin kaldı yalnız. Bayağı boş geçtik. Çarpan nerede dedem? Biraz kendini zorlaman lazım. Yavaş başladım. Ondan aldım. Normalde 25.000'den falan alıyorum biliyorsunuz ki bu tarz kasada. Yormak istedim oyunu. Biraz yora yora ilerleyeceğiz. Kasayı en az 3-4 katı yapmam lazım. Aksi takdirde asla çıkmam. Üstüne gitmeye devam ederim. Bu arada daha videoyu izlemeden like atıp yorum atan kardeşlerimize, dostlarımıza ayrı ayrı çok teşekkür ederim. Ellerinize sağlık. Verdiğiniz desteklerden dolayı da eyvallah arkadaşlar. 14 aldım. 600 ödedi ona. Kafayı yersin. Sıkıntı yok. Elbet açılacaksın. Yeki öde. Problem değil. Dedeciğim artık çarpan atman lazım ama bir kendine gelir misin? Gördüğümüz çarpanlar full, full 2, onları da almıyorsun. Harbiden yazık yani, böyle yapma. Bir kendine gel, içinden geçeyim senin. 4 aldı, 6 spin kaldı. İyi gitmiyor. Bu arada güvenilir ve deneme bonusu veren yerlerde yorum kısmında sabit. Bilginiz olsun arkadaşlar. Bir müdahale koydum, 10 geldi. Mavi. Devam, mor yüzük. Yapar mı? Bir anda her yer ananın gözü. 3 spin kaldı. Biraz zorlaması lazım kendini ya. En azından çok zarar yazmasa. Sarı indi. Mavi iner. Devam. Maviyi de ver. Buradan sonrası mor gelir mi ki? O da gelseydi yüzük inecekti. Problem yok. Son spin. Onda bir sürerse işimiz olur da Allah, kum saati gelsene. Aferin oğlum, devam et. Aferin sana. Sarı, mavi, tekrar yeşil. Yeşil de verirsin sarı ile birlikte. Hadi. Ah be oğlum, onlar da gelse çok iyiydi ama eline sağlık ya. Vallahi eline sağlık. Bir anda kar yazdın. Böyle ol canım iyi. Gel bir 14 daha bozmayacağım. Üstüne gitme şekli devam. Kasayı en az 3-4 katı yapacağız. Hedef bu. Yaparız dedem. Yüksekten kırmızı çarpanı bir koysam böyle ekrana.
Tamam. 6 da olur. Hayaller 100, 250, 500 bin. Gelenler 4, 2. Ne kadar güzel hayat. Değil mi dede? Of. Da. Çarpanı arttırabilir miyiz? Kırmızı da indi. Lütfen atsana yüksek. Allah, taç da geldi. 2 daha at bari. Olur. 3 daha attı. O yalnız çok fena sürdü yeşil. Allah aşkına eline sağlık kanka. Hiç beklemiyordum. 22.5 buradan daha 9 spin var. Sakın bozma dede. Çok iyi ilerliyoruz. Bu tarz devam et. Kupa gelir mi? Kupa gelseydi çarpan inerdi ha. Olur. 14 çarpanımız var. Mavi de indi bu arada. Mavi yüzük. Of, yüzük de iniyor. Devam evlat. Oy mor. Mor gelir mi? Eline sağlık. Muazzamsın sen dede. Tık. 18'de 7 spin kaldı. Çok iyi ödedi ha. Vallahi çok iyi ödedi. Daha da ödeyecek. Hadi bebek. Bir müdahale koy. Eyvah. Tekte bırakma şunları ya. Yüzüğe bak. Zorla biraz daha öde ya. Son. Biraz daha ödesen çok daha iyiydi ama 14'e 41 muazzam, bir 14 daha. Üstüne gideceğiz. Bozmak hiç istemiyorum kanka. Hiç istemiyorum. Haydi bakalım. Bir müdahale koydum. 12'yi aldık. Güzel. Aferin lan. Çarpan iyi yalnız ha. Bu tarz devam. Bozmayalım. Kum saatinde. Kum saatinde. Maviyle kum saati. Evet. Çarpan at. Oy. Eline sağlık. Total 18 çarpan. Burada da 9000. Daha 11 spin var. Neredeyse para çıktı zaten. İyi kar yazar burası ha. Mor geldi. İndir. Buradan sonrası cacık ama olsun. Sorun yok. O mavi de indi. Bir anda sarı mı yoksa? O da inse zaten. Helal olsun diyecektim. 6860 yalnız oyun iyi. Oyun bayağı iyi. Aman nazar değmesin. Mavi geliyor. Kaç gündür kara bulutlar kafamızın üstünde hep dönüyordu. Bu iyi oluyor. İnşallah bozmaz da düzgün ödeme atar. O taça bak. O taç gelse. Kum saati. Ah lan, bir müdahale koydum. Çok tek tek kaldı yalnız. 20 çarpan var. Daha iyi ödeme atması lazım. Daha iyi lazım. Evet. Yeşilin. İn hemen. Mavi de geldi. Bir anda yeşil. Çarpan. Kırmızı da gelebilir belki. Ah lan. Çarpan atmadı. Olur. Devam et maviyle. Abicim mavi gelse mor yüzük gelecek. Yapma bunu be. Son spin.
Tamam, güzel güzel. Kar yazıyor. Kar yazan yerden devam. Bozmayacağım. Çil çil sakin sakin üstüne gideceğim oyunun gidebildiğim kadar. Bu kasayı adam akıllı katlayacağız. Bir de yüksekten çarpan alsak şöyle kırmızılardan bau diye inse ekrana. Olmaz mı dedeciğim? Ekran iyi. Çarpan. La ataydın. Buraya da olur. Mavi iner. Çarpan lazım. 2 çok kötü kanka. Hem kesiyorsun hem de 2 atıyorsun. Olmuyor böyle. Mor indi. Yüzük yap, çarpan at. Yüzüğü de yap, çarpan at. Çok iyiyim kanka, çarpan çok kötü. Bari çarpanı iyi ataydın. Bir müdahale koydum. Çarpanımız aşırı kötü. Çok iyi sürüş lazım bize. Düzgün ödeme için yapma. Ekran iyi. Ekran iyi de. Çarpan. İyi bir çarpan lazım. Sarı kum saati bile yapabilir. Sarı gelseydi vallahi yapacaktı. Bir anda her yere basacaktı kum saatini. Gelmedi. Mor iner. Yüzük in. Devam et. 12 çarpan var. Kupa. Kupayı da at. Eline sağlık be oğlum. Aferin lan dede. Valla ayvayı yedik dediğim elde adam akıllı tık 8300'de buradan son spin. Sonunda bir de biraz daha ödesen zarar yazmasan olur. Yeşil. Sarı. Ah be oğlum. Eline sağlık, eline sağlık. Tamam. Bundan bir şey olmaz. Üstüne gideceğiz. Bozmak yok. 15. Gel bakalım. Yalnız tam böyle kıvamındasın dedeciğim. Aman nazar değmesin. Kendimize değer bizim nazarımız. Hiç gerek yok öyle şeylere. Pek de övmeyelim. Bak 2 atmaya başladı. Bir kendine gel. Hadi. Ananı. İyi de orası be. Ulan. Bir müdahale koydum. Ekran çok iyi de çarpan lazım. Kupa da geldi. Çarpan at. Kırmızı iniyor. Ya. Yalnız full ekran line atıp duruyor çarpan. 2 ne? Kum saati iner mi? Kum saati in. Kum saati in. Ah oğlum. Çarpanımız çok kötü. Düzeltmesi lazım bir şekilde. Yoksa zarar yazar burası. O olur. Bu iyi. 12 çarpan var. Şimdi sürmesi gerekiyor. Sürsün, para her türlü çıkar. Sürerse. At.
Ama buraya da atman lazımdı. Taç inmez ki. Nasıl insin o taç? 15 çarpan 5 spin. Biraz zorla. Kupa gel. Kupa kırmızı çarpan. Ananı. Yüzük. Kum saati yüzük. Ya kanka sürmen gereken yerleri sürmüyorsun dedem. Yapma, son 2. Hadi zarar yazma. Kupa geldi. Çok güzel. Devam. Yeşil de indi. Mavi geliyor. Mavi gelseydi kum saati inebilirdi. Buradan 6200 son spin. Olsun, zarar yazmadı bari be. Vallahi bari zarar yazmadı. Tamam. Şimdi 16. Gideceğim üstüne. Oyun böyle vermekle vermemek arasında kaldı kanka. Yüksekten bir çarpan alırsam erkenden içinden geçeceğim. Kupa geliyor. Çarpan at ama. Çarpan at. Kanka bu çarpanlar çok kötü. Mavi de inecek. Hay ananı yiyeyim senin. 4. İlk 5 spinde 10 üstü çarpan olursak iyi ödeme alırız. 12 kaçtı. O kaçmamalıydı, ekranlar ne güzel la. Çok uğraşıyor ödemek için. Vallahi bak. Elinden geleni yapıyor yani. Onu gördüm ben sende. Daha 11 spin var, 7 çarpan. Hadi bebeğim yapabilirsin. Zorlaması lazım. At buraya. Buraya attı. Kaç? Daha yüksek yok mu? 10. Total 10 çarpanız. 5207 spin kaldı. Kötü değil. Yüzük inse mesela. İyi olurdu buraya ama. 6 kaldı hadi. Yap burayı. Sarı indi. Mavi iniyor. Çarpan at. Allah niye yaptım böyle bir şey kupa. Eyvah eyvah bir müdahale. Kupa geldi. Kaçınmaz ki. <laughs> İki tane daha koysa dünyayı ödeyecek. Son 2. Para yine çıktı da kâra geçirmesi lazım. Son. Allah aşkına artı 5 versene. Keşke artı 5 verseydi bu çarpan yerine. Çok az bir kar. 16'ya 18.400. 1 lira bile kar yazsa aynı yerden devam kanka. Bozmayacağız. Gel bakalım. Gideceğim ya üstüne. Düzgün bir şeyler istiyorum senden. Böyle kırmızı çarpanı bav diye koy ya. Bir kendimize getir bizi. Çok istedik. Söyleye söyleye belki gelir. Bir şeyi 40 kere istersen, söylersen, dile getirirsen olurmuş. Allah! Da çarpan kötü. Çok güzel ekran. Vallahi sarı da iniyor. Çarpan arttırsana maviyle.
Arttır şunu, kupa tekrar mı gelecek? Lan kırmızı kupa yapma be. 10 spin kaldı, çarpanımız kötü. Biraz zorlarsa çarpan konusunda burada da kar yazar. İner mi? Yüzük. Ya. Kanka çarpan çok kötü geliyor. Yoksa vallahi ödeyecek bu oyun da. Şu çarpanı çözmemiz lazım. Evet devam. 10 çarpanımız var. Mor yeşil devam et. Devam, moru da ver. Kupa da geliyor. Of, eline sağlık, devam. Var ya, bir yüksek koysan çok iyi olacak da koymuyorsun. 7764 spin. Sürüşler çok iyi. Çarpanlara bir de iyi atsa var ya, nasıl kar yazacağımız belli değil. Onu yapamıyoruz ya. Gelir mi? Kum saati geleydi olurdu. Zarar. Total karımız 27. 18 gel. Ben de senin üstüne geleceğim. Bozmayacağız. Sakiniz kanka. Bir anda gidip de bütün kasayı basmayacağım. En son çare o. Sakin sakin ilerleyeceğiz. Yüksek bir çarpan yok mu bebeğim ya? Şu ilk 5 spinde koysan 50 yüzü. Olur. Yeşil mor bir çarpan daha. Allah aşkına at. Bir tane daha çarpan at. Kanka lütfen at. Kupa da geldi. Ananı yiyeyim at be. Sürüşe bak. Mor yüzük bir gelse bir çarpan daha inecek ama yok. Yapmıyor onu. Ama burayı zarar yazacağını düşünmüyorum. Devam. Mavi. Tamam da buradan sonrası sıkıntı. Sarı da indi. Yine kötü değil. En azından sürdü. 8 spin kaldı. Al onu lan. Bir müdahale koydum. Boş. Yazma. Zarar yazma. Bir şeyler yap. Yap burayı. Yeşil mor çarpan. Ananı yiyeyim at. Yüzük bile inebilir. O inmedi. Şimdi geldi, çarpan at bari. La at, çarpan at. Dede. Yapma. Tam yerlerine atmadın. Zarar yazdın. 20. Gideceğiz abi. İnat değil mi? Üstüne gidebildiğimiz kadar gideceğiz. Bozmayacağız. Tamam.
At buraya. Lan. Çok iyi sürüyor da bir çarpanı koysa. 3. Hadi dede ya. Tamam, bu güzel. 9 olduk mavi. Ya sür de işimiz olsun. Sür bari. İyi bir ekran lazım. Bir müdahale koydum. Ne yapabilir? Çok boş. Son 3. Oğlum sarı kupa çarpan. Evet, çarpan at. Lazım. Atmadı anasını. Ya bu ayıp ya. 20'ye bu ayıp kanka. Kasaya geri döndük. Yok. Yaralı yer direkt alacağım. Yok böyle olmayacak. Yok tilt oldum yani. Sakin sakin nereye kadar? Yok öyle bir dünya dede. Hadi bebeğim. Şimdi yapıyoruz. Atar mısın? Tamam, 8 çok güzel bu arada. Devam. Yeşil kırmızı. Onlar da gelse kum saatleri patır patır inecek de güzel. Daha 14 spin var, aferin. Çarpan lazım. Olur, olur. 11 çarpan 13 spin. Çok iyi gidiyoruz. Aman nazar değme. Değme abi. Al artık. İyi bir çarpan lazım. Kaç gelse yine var ya. Gelmiyor ki. Bebeğim iyi bir ekran yap artık. Eyvah eyvah. Çok zorluyor, ekran yapmıyor. Şaka mı bu? 15 de gitti. Çok kötü. Son 2. Sür burayı. Mor yüzük kırmızı alayını ver. <gasps> Ananı satayım, çok kötü ödedi ha. Vallahi çok kötü ödedi. Hepsini alacağım. Alamıyorum ki, en fazla 50 alınıyormuş burada. Ay sokayım ya. Dede öde. Dede öde. Tamam. Yüksek bir şey at ya. Az önce iyi başladık, çok kötü gitti bak sonrası. Burada da kötü başladık. Çarpan kötü. Mor. Ya. Kendine gel. Yeter artık. Ya oho, kesişlere bak abi, yüzüğe bak. Çok kesiyor. Aşırı kesiyor oyun. Çarpan zaten kötü. Sabaha kadar sürmesi lazım kar yazması için.
Ne yapabilirsin kanka? Çarpan 7. Sürekli yüzük gösterip vermemek ne yani? O niye yani kanka?
Celestial victory.
Bir kere çevirdim. Alabildiğimin en fazlasından alacağız. 25 yapacak bir şey yok.
Free spins.
Şunu öde be. Hadi dede. 50'yi aldı aldı aldı. Ananı yedim şimdi senin. Bir de kum saati mum saati gelseydi çok iyiydi de olsun olsun, çarpan çok iyi. 12 spin. Sakın bozma. İyi öde kanka lütfen. Kırmızı geliyor. 55 çarpan var. Devam. Aferin lan sana. Çok iyisin. Çok iyisin. Bozma. 17'de buradan daha 11 spin. Hadi bebeğim. Çarpan muazzam. Hiç müdahale atmıyorum. Her şeyi sana saldım. Ben durdurmayacağım. Kendin yap kanka lütfen yap ama be. Evet. Kum saati gelse var ya. Allah. O. Sür. Sür kanka, burayı sürdün yeşil. Tamam, kırmızı da geliyor, kum saati belki. Ya. Bir sürse. 21. 5 spin kaldı. Hadi. Allah aşkına sür burayı. Morla. Mor, mor, mavi. Devam. Devam. Bozma. 64 çarpan var. Sarı da indi. Devam et. Ananı yiyeyim. Biraz daha sür be. Buradan da 27. 3 spin. Oh lan. Son. Bir şeyler daha var mı? Eline sağlık. Eline sağlık, şaşırttın beni kanka. 50 alacağım. O 50x'i atarak şaşırttı beni. Hayret. Bir de şimdi atsan onu erkenden aynı şekilde. O tarz bir şey koysan olur mu dede? 4. Daha yüksek yok mu? İyi sürüş. Lan bari bir çarpan daha ataydım be. Of, işte busun oğlum. Çok iyisin. Çok iyisin. Kupada geliyor. Geliyor mu? Kupada geldi. Anayı yedim senin. Çok iyi kanka. Eline sağlık. Böyle ol canım ye. Vallahi canım ye. Tık 30.5. Daha 13 spin var. Sakın bozma. Hadi dedem. Şeyler yaz düzgün. Kupa. Kupayın. Kupayın 14 çarpan var. Evet çok güzel. 1400 katı var, ananı yiyeyim. Devam devam. 2000 katına doğru gidiyoruz. Yeşil. Şimdi kanka mor mavi. Allah aşkına çarpan at. Bir tane daha at. Yüksek at. Lütfen be. Güzel güzel güzel. 30.800 daha 10 spin var. Sakın bozma. Daha iyi kar lazım. Ananı yiyeyim. Bu neymiş? Çarpan çok iyi. 9 spin 22 çarpan. Çarpan çok iyi. Yeter ki sürsün.
Evet, yeşil. Şimdi sarı. Mavi, mor. Allah aşkına at. 3000 katı var, at. 2 at. Lütfen 2 at. 3300 katı var, 2 at. Kanka atmayacaksın mı buraya? Attı. Eline of. Yazarım derdimi kendime. Kaderim benle bu derdine. Fakir yar olmuyor zengine. Diyor davul bile denge dengine. Tık. Çok iyi. 142 bin yazdı. Daha 7 spin var. Aman sakın bozma kanka. Çarpan da muazzam. Biraz daha ödesem var ya. Direkt çıkış yaparım. Çok güzel. 30. Devam. Mor da geldi. Sarı. Var ya sarı gelse. Olsun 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 olsun. Tık 42. Daha 4 spin var. Sakın bozma kanka. Çok iyisin sen. At. At sarı indi at. Çarpan at buraya, mavi de iniyor. Ananı bir müdahale koydum, kaldı 2. O 15 aldı. Devam et be. Sürse çok iyiydi de eline sağlık yine kanka. Son spin bir şeyler daha var mı? Yap burayı. At. 2 at at. Baya bak. Eline sağlık canım. Asla daha devam etmem kanka. Nereden nereye döndüm? Ananı yerim senin böyle. Adam olacaksın. Adam olacaksın. Bu sefer durmayı bileceğiz. Daha fazla üstüne gitmeyeceğiz. Dostlar beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Dediğim gibi yorum ve like'lara abanın. Geceleri dağıttığımdaki çekilişlerde kesinlikle bunlara bakıyorum. Ayrıyetten de güvenilir yerlerde yorum kısmında sabit. Bilginiz olsun. Allah'a emanet olun. See you later.